Merhaba gençler. Tekrardan merhaba. Ben bugün ikinci defa oldu işten işe çıkıyorum. Bir defa saat e, on bir on iki civarı çıktım, saat iki üçe kadar. Ondan sonra e, eve gittim, bir şeyler yedim. Alışveriş yapmıştım ev için, onları eve bıraktım. Tekrardan işe çıktım. Kameranın şarjı bitmişti, onu da şarj ettim. Şimdi e, öğlene kadar ne kadar yaptım? Öğlene kadar otuz sekiz euro yaptım. Ya öğlen öğlen e, şeyinde öğlen e, çıktığım zamanki e, süreçte seksen, e, otuz, otuz sekiz euro yaptım, özür dilerim. İşte şimdi bakacağım bu saatten sonra e, ne kadar yapacağım. Şimdi Uber'in iki üç gündür promosyonu var. Promosyon olduğu için e, beş nokta kırk beş euro veriyor e, sipariş başına. Şimdi bu Uber'in sistemi nasıl çalışıyor? Uber ke, e, sadece website olarak Uber var. Geri kalanı yani bi-, bizler işte dağıtım yapıyor. Dağıtım yaparlar, yapanlar bir de restoranlar var. E, restoranlar e, Uber'e, e, hani Uber havuzuna kayıt olmak isteyen restoranlar e, talepte bulunuyor Uber'e. Sonra Uber havuzuna kayıt oluyor. Ve e, o Uber'in kendi e, sipariş sayfasında restoranın e, menüsü kaydoluyor. Da, daha sonra işte sipariş vermek isteyen insanlar, işte e, ne yemek istediğini seçmek isteyen insanlar direkt Uber'in sitesine girip oradan e, o restoranta sipariş verebilirler. O restoranta sipariş git, gittiği anda bir süre sonra, örnek veriyorum mesela o ortalama hazırlama, hazırlama süresi işte beş dakika, on dakika yemek, işte sipariş eden yemek. E, siparişten yedi sekiz dakika sonra bize uyarı geliyor. İşte bu restorantan bu adrese bu siparişi götürmek ister misin diye. Yani biz e, kuryelere geliyor. Eğer sen kabul ediyorsan bu siparişi götürmeyi, ondan sonra e, kabul ediyorsun. Zaten uyarı geliyor. Şimdi şu anda gelmedi de ge- göreceksiniz. Ondan sonra siparişi alıp götürüyorsun. Ve sipariş baş, sipariş teslim, sipariş teslim ettikten sonra sipariş başına beş kırk beş, şu anda promosyon olduğu için beş kırk beş, diğer zamanlarda beş euro alıyorsun. Şimdi bu işi e, zor mu? Benim için gayet kolay bir iş. Ben seviyorum. Hem geziyorsun, hem şehri geziyorsun, hem yeni yeni insanlar görüyorsun. Hem de rahat bir iş yani, kimse sana E, bunu yap, bunu yap, buraya git diye bir şey söylemiyor. Sana tele aplikasyon istediğin, istediğin zaman aplikasyonu açıyorsun. O, o anda bak şu karşıda gördüğünüz de Deliveroo, başka bir şirket. Onunla, onu da başka bir videoda anlatacağım. E, istediğin zaman e, hani patron sensin. İstediğin zaman işe başlıyorsun. Ba- e, aplikasyonda şu anda aplikasyon e, çevrim içiyim. E, durduracağım mesela aplikasyonu şu anda. Örnek veriyorum. Şimdi mesela şimdi işe mi başlamak istediniz? Hemen Uber girip Uber Drive, yani Uber kullanıcı diye girdiğin zaman şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. İşte şu üst tarafta bugün ne kadar para kazandığınız, işte e, yaptığınız sefer sayısı vesaire. Altındaki şeyi tıklarsanız işte haftalık e, geliriniz falan hepsini kaydediyor. E, şu para direkt hesabınıza yatmıyor. Haftada bir defa. Her haftanın pazartesi günü sizin hesabınıza yatıyor. Direkt banka hesabınızı zaten buraya tanımlıyorsunuz. Oradan hesabınıza yatıyor. Onun dışında online olmak istediğiniz zaman başla, başla diyorsunuz. Ben ben Türkçe kullanıyorum ama e, ya, yani birçok dilde de mevcut uygulama uygulamanın e, dilleri. E, başla diyorsunuz. Şu an çevrim içi, çevrim içi olduğunuzu söylüyor. Yolculuklar bulunuyor diyor. Ve işte dediğim gibi mesela bir müşteri sipariş verdiğinde o sipariş ilk önce restoranta gidiyor. Restorantan sonra bize geçiyor. Eğer sen kabul edersen sen götürüyorsun. Kabul etmezsen e, başka bir birine gidiyor. Yani sen mesela uzak mesafeyi uzak buldun. İşte ne bileyim yorgunsun. Gitmek istemiyorsun. Reddettiğin anda bir sonraki kullanıcıya gidiyor. Ama e, yani ne kadar az reddedersen o kadar daha iyi. Çünkü sen reddettin yani bir e, e, aritmetik bir ortalama var böyle, ne, ne diyorlar ona? Logaritma var. İşte o logaritmaya göre sen e, kabul oranı düştüğü zaman, hani diyelim ki on tane siparişten işte sekiz tanesini reddettiğin zaman başka zaman sana, yani bir gün sonra sana daha sipariş gelecek, diyecek ki çünkü e, sistem diyor ki zaten sen siparişlerin çoğunu reddediyorsun. Demek ki ihtiyacın yok, o yüzden başkasına göndereceğim diyor. O yüzden ben e, böyle aşırı e, uzak olmayan, hani aşırı uzak olmadığı sürece ben reddetmiyorum. Siparişleri kabul ediyorum. Zaten motorla gidiyorum. Bunu bir, bir hafta daha önce bir hafta şeyle yaptım. Bisikletle yaptım. Bisikletle de gayet güzeldi. Benim elektrikli bisikletim de var. Onu da size bir ara tanıtacağım. Onunla yaptım ama işte bisikletin bataryası bittiği anda e, duruyorsun orada. Eve gidip bir daha yedi sekiz ne yok. yedi saat falan şarj etmen lazım batarya dolması için. E bu süre, bu süre zaten yani o, o günü bitti demek anlamda oluyor. Yeni bir batarya almaya çalışsan yeni bataryanın fiyatı dört yüz beş yüz euro. Ben de onun yerine böyle bir motor aldım. Hem e, daha benim için daha rahat, hem uzak mesafelere gidebiliyorum. Bisiklet de daha zordu uzak mesafelere gitmek. Elektrikli bisiklet ama hani yüzde yüz yine elektrikli değil yani. Sen o sadece sana yardım ediyor. Sen yine kullanıyorsun, sen yine pedal çeviriyorsun. O sadece sana yardım ediyor. O yüzden motor motoru aldım. Gayet de memnunum şu an motordan.
Ha, bu, bu, bu arada buradan da bahsedeyim. Ee, sabah yani daha önceki e, bölümde size söylemiştim buranın Türk e, mahallesi olduğunu, Ankara restoran vesaire hatırlıyorsunuzdur. Burası da başka bir yer, Rabot diye bir yer. Burası da Türk mahallesi. Ya Türk mahallesi dedim, göçmenlerin mahallesi, Türk Türkiye'lilerin mahallesi, Türkiye'den gelenlerin işte e, Arap Arabı da var, zencisi de var. E, göçmenlerin işte beraber yaşadığı bir mahalle diyeyim. E, sadece Türklerin yaşadığı bir yer değil yani, öyle bir yanlış anlaşılma olmasın. E, burası da öyle bir yer işte. Şimdi niye sipariş gelmiyor diyorsunuz diye düşünüyorsunuzdur belki ama e, Centrum'a, merkeze, yani restoranların olduğu yere uzak olduğum için bir de şu sistem şöyle şöyle bir şeyi var. E, şöyle bir ekstrası var. Mesela sen e, diyelim ki A restorantına e, e, orada üç tane insan duruyor. Ya o restoranta en yakın olan kişiye bildirim gidiyor. Tabii bu bildirim giderken işte az önce bahsettim, şeyi de katıyorlar işte senin kabul etme oranı, reddetme oranı, reddetme oranının. Mesela orada iki kişi var, örnek veriyorum. O iki kişiden işte bir tanesi sürekli reddediyorsa o en az reddeden kişiye sipariş gidiyor. Yani o en yakın ol, restoranta en yakın olan ve en az siparişleri iptal eden kişiye gidiyor. Ee, siz siparişleri aldığınızda siz e, restoranta puan verebiliyorsunuz. Restoran size puan verebiliyor. Ee, ondan sonra siparişi teslim ettiğiniz zaman siz teslim ettiğiniz kişiye puan verebiliyorsunuz. O size puan verebiliyor. Ee, o bu şekilde işte puanların biriktikçe senin şeyin yükseliyor. İşte e, e, nasıl söyleyeyim, işte te- tecrübe tecrübe yükseliyor ve tecrübe yükseldikçe işte daha daha, daha fazla sipariş alıyorsun. Siparişlerin işte daha çok geliyor. Ya böyle çok akıllı bir sistem kurmuşlar. İşte Uber burada ne yapıyor? Uber burada sadece organizasyon yapıyor. Oturduğu yerden organizasyon yapıp işte para kazanıyor. Ee, yani çok mantıklı, çok e, akıllıca bir iş. Hiçbir şey yapmadan e, işte yapan kişi resto- yemeği yapan restoran, müşteri zaten halk. Ondan sonra e, taşıyıcı da bizler ve Uber durduğu yerden para kazanıyor. Ki işte bu işi yapanlar, daha önceden yapanlar, yani benden daha tecrübeli olanlar e, iki tane telefon kullanıyorlar. İki tane hesap kullanıyorlar ama işte e, her hesap bir kişiye ait olması lazım. Bunu kimliğinle doğruluyorsun. Kimliğin fotoğrafını falan gönderiyorsun. Bunlar da işte arkadaşından, eşinden, kardeşinden e, onun adına hesabı açıp ondan sonra iki tane telefonu taşıyorlar. Bir tane burada, bir tane burada ve işte e, o zaman e, sipariş gelme şansları daha yükseliyor da örnek veriyorum, bir tanesinde bunda Uber kullanıyor. Bu diğer telefonda işte Deliveroo kullanıyor. Üçüncü telefonu var, işte onda takeaway nokta com kullanıyor. O yüzden e, Onlar daha fazla kanı. Artık onlar işin piri olmuşlar. Hani işin fırlaması olmuşlar ama ben daha yeni yeni başladım. Ee, öğreneceğiz. Yavaş yavaş yapacağız. Burada bütün Uber'cilerin, yani bütün kuryelerin durduğu yere doğru gideceğim. Ya genelde orada duruyorlar. Oturmak için orada bekliyorlar. Oraya gideceğim. Orada sipariş bekleyeceğim. Normalde sipariş yani bu saatte yoğun olması lazım ama e, niye hala sipariş gelmedi anlamış değilim. Abla acaba orada ne yapıyor? Ne gereksiz bir post. Bak dediğim gibi arkadaşlar bunlar bunlar Deli, Deliveroo. Bunlar diğer şirket. Ee, bunlar bisikletle olanlar. Bisikletle yapıyorlar bu işi. Diğeri motorla yapıyor. İşte her, her, herkes bir şekilde yapıyor. Burada Burger King var. Şurada duracağım. Bu burası bisiklet şehri. Yani burada genelde bisikletler kullanılıyor. Ha, bu arada başka bir şey daha söylemek e, istiyorum. Şimdi bu bu mo- motosikletle e, şehrin içinde normalde hani her motosiklete giremiyorsun. A klas e, olan motosikletlerle, yani elli C C'nin altında olan motorlarla girebiliyorsun. Onun dışında işte daha büyük olan motorlarla şehrin içine şey girmek yasak. Ya girdiğiniz anda direkt ceza yiyorsunuz. O yüzden motor bulmakta, bulmakta çok zorlandım. Scooter bulmakta çok zorlandım. Bir de bu işi genelde işte bu şu sarı bisikletler, sarı olanlar takeaway nokta com. Onlar işte o, genelde o işi yapan Belçikalılar. Hani buranın yerlileri, buranın halkı. Ee, bu Uber ve Deliveroo yapanlar bir yabancılar. Bizim gibi işte siyah kafa tabir ettiğimiz yabancılar. Onlar genelde işte bu işi yapıyorlar. Neden yapıyorlar? İşte e, bu takeaway saatle çalışıyor. Yani sa- saat başına e, para veriyor. Ama bizim Uber ve Deliveroo saat başına değil de e, aldığın sipariş başına para alıyorsun. Evet arkadaşlar, sipariş geldi. Bayağı bir bekledim. Ya bayağı bekledim ki bir on on beş dakika bekledim sipariş gelmesi için. Sakinleşti ama o, şimdi iki tane sipariş aynı anda geldi. Burada tuvalete gittim. Burada bedava tuvaletler var. <laughs> İki tane sipariş aynı anda geldi. İki tane sipariş aynı anda derken yani iki, bir yerden iki tane e, siparişi götüreceğim. Aynı yerden. Farklı, aynı yerden siparişi alacağım. Farklı yerlere götüreceğim. Burası neresi acaba? Hmm.
Burada mıyım acaba? Şu ileride bir yerde. Yakın yani zaten navigasyonla navigasyonda iki dakika yazıyor. Restoranta gideceğim. Oradan siparişi alacağım. Ondan sonra teslim et, teslim etmek için gideceğim. Ee, umarım hazır olmuştur. Çünkü bazı restoranlar çok bekletiyorlar. Özellikle bu do- e, McDonald's çok fazla bekletiyor. O yüzden kalabalık olduğu zamanlarda genelde onların siparişlerini kabul etmiyorum. Aynı reddediyorum. Hallo, Peter and uh, Evelyn. That's, that's for Peter, huh? Yeah. Okay. Az kaldı kızın kafasına çarpıyordum. <laughs> Ya bunların siparişleri her zaman çok büyük oluyor. Şunu yere bırakmadan koymak istiyorum da. Şöyle, çünkü yer pis. İnsanlar basıyor. Yeah, thank you Alman. That's for Evelyn, eh? Okay, thank you Alman. İyi, burası önceden hazırlamış. Çok mutlu oldum. Bazı yerler çok bekletiyorlar. Sevmiyorum. Çantama koydum. Şu kızın kafasına vurmadan. Thank you Alman. Şimdi teslimata başla başla dedim. İlk sipariş ilk siparişi ay ay şey duruyor. Sorry man.
Hayat dolu verince.
Yes, okay. Sorry man. <laughs> Thank you al. <laughs> Tramı durdurduk ya. <laughs> Ama geçebilirdi adam, eğlence olsun diye durdu yani. Yoksa gayet de geçebilirdi. Neyse dur şimdi şey açayım, navigasyon etkinleştir diyeyim. Bisikletle gittiğim on dakika dokuz dakika diyor. Burası şehir merkezinden şuradan gitsen bu kaç kilometre? Bu iki nokta sekiz, iki nokta yedi, yüz metre fark var ya. Buradan gidebilirim direkt. Hadi bakalım. Hangi taraftan gideceğim? Ha, şu sağ tarafa doğru gideceğim. Bu ne tram trafiği ya. Hadi bakalım. İşte motorun en güzel tarafı, en güzel yönü her yerden gidebiliyorsun. Bak şu trafik var mesela. Bak diye şuradan geçebiliyorum derken tram hareket etti. Hadi bakalım. Lan çarpma. Düşeceğin yere. Adam lastik trama, trama değdire değdire gidiyor. Bak bak diye yere düşecek ha. Abla hadi bakalım geç. Nasıl baktın öyle?
Bazen, bazen bu Google'ın haritası çok kötü çalışıyor. Çoğu zaman çok kötü çalışıyor. Yani normalde bir dakika yolu yapıyor bazen. O yüzden bildiğim yerlere harita aşağı gidiyorum. Bilmediğim yerlere haritayı küçültüp o tarafa doğru gidiyorum. Hani o yöne doğru gidiyorum ve buluyorum yolu. Çünkü bisiklet kategorisinde bu. Yani bisikletin geçebildiği her yerden ben geçebiliyorum. O yüzden yani Google şey yapıyor işte hani daha çok kurallara değil de işte daha araba, araba kullanıyormuş moduna giriyor. Ama bunun bir motosiklet olduğunu, bisiklet kategorisinde olduğunu şey hesaplamıyor. Ne yapıyor acaba? Ne yapmak istiyor acaba? Bunun amacı ne olabilir ki? Yolu kapatmış. Neyse, çıkıyor lan, çıkıyor lan. Ya, böyle taraflar var ha. Mal ya.
Şurada polisler duruyor. Burası öğrenci sokağı.
Aha, burada polisler diyor neyin kontrolünü yapıyorlar. Burası öğrenci sokağı. Aha, burada polisler diyor neyin kontrolünü yapıyorlar. Aha, dur ben şuraya yirmi beşi geçmeyeyim de. Normalde burası bu yirmi beşten hızlı gidemiyorsun. Bu motorla, ama ben basıyorum da bunlar neyin kontrolünü yapıyor acaba? Bir şeyin kontrolünü yapıyor ama neyin kontrolünü yapıyor çözemedim. Şeyleri bu, bu Uber'leri, yani bizim gibi kuryeleri kontrol ediyorlardı. Ama nelerini kontrol ediyorlar orada bilmiyorum. Bilmiyorum herhalde onlara özel bir şey. Bunlar da polisler. Alo.
Dag meneer.
Dag.
We zijn op Sint-Pietersplein bezig met de controle van bromfietsen.
Ja.
Nog eventjes volgen alsjeblieft.
Moet nog terug gaan.
Ja, gaat niet lang duren.
Oké, omdat ik heb twee bestemmingen moeten brengen, hè.
Ja.
Oké, ga maar. Ge- bu geldi işte beni ters çevirdi. Şöyle orada Brummer kontrol varmış. Hemen onun arkasından gitmemi istedi. Haydi bakalım.
Identiteitskaart bij.
Ja.
Moet gewoon nog klaar houden.
Denk helemaal.
Dan klasse A of klasse B.
De A. Ik heb nieuw gekocht, twee, drie dagen of zo.
Moet het papier nog klaar houden en uw identiteitskaart.
Ja.
Wacht, wacht, zo weer anders.
Oké.
Wacht, we gaan gewoon draaien. Ja. Ja.
één, twee, drie.
Oeps, momentje. Ja, oeps.
Wacht, hè. Hier zit een beetje tegen.
Bekle, bekle. Nog één keer, nog één keer. Ja, is goed.
Dat is goed?
Ja, dat is goed.
Een beetje veel, hè?
Ja.
vierenveertig,
Ja, dat is goed.
drieënveertig.
Dat is goed.
Hè?
Dat is een goeie, hè? Het is een A, hè?
Nee, ik heb deze nu twee dagen gekocht.
A, hè? Oh ja.
Dat is een A, hè?
Is goed, hè?
Dat is niet goed, hè?
Dat is goed, hè?
vierenveertig onbe onbeladen, drieënveertig beladen.
Voilà. één, twee, drie.
Oeps.
Voilà.
Mag ik stoppen?
Nou, zet hem een beetje op.
Is dat uw brommer?
Ja, dat is van mij.
Heb je die zo gekocht of... Uh...
Ja, ik heb twee dag, twee dagen geleden gekocht. Bij garage. Garagist.
Zijn je zeker dat dat een, een A is?
Ja.
Maar, wacht, ik ga eerst niet vertrekken.
Ja, hij rijdt, hij rijdt drieënveertig, dus uh, dat is, uh,
Hij rijdt vierenveertig onbeladen, drieënveertig beladen.
dat is een grond, dat is een grondklasse B, hè.
Dat wil dus zeggen dat je er eigenlijk dik boven zit.
Ja, maar hij is geen... Ik heb gekocht de A-klas. Ik heb gezegd voor de werken of zo. Dit voor de uh,
Ja, maar ik weet het. Heb jij het uh, gelijkvormigheidsattest van uw brommer? Die zou ik niet willen zien.
ik heb deze, deze en wat, wat nog hebben?
Het gelijkvormigheidsattest, dus al de specificaties van de motor, van de brommer. Zit dat er niet in?
Ja, ik wacht even. Waar is deze? Ik denk, ik denk, ik, ik heb, ik, de, ik heb toen naar de uh, dingen, hè, om te plak genomen met dit papier wat ik heb gezegd.
Waar, waar bewaart jij je papieren?
Je hebt gezegd. De informatie over motor.
Ja.
De, ik heb met de oude papier
Maar van wie is die nou? Van wie is die nou? Van die brommer?
van G C B V B A.
Van, ja?
Dit is van mijn werk.
Ah ja, dat is uw werk.
Ja, ja.
Oké.
Dankjewel.
Wat?
Zijn dat systeemwachtnummer? Moet naar de bevolking gaan. Dat moet erbij komen te staan. negenduizend, hè?
Nee, die onder hier. Yes, patron.
Ah, sorry.
Geen probleem.
Uh, Yunus is your...
Yunus.
Uh, ja.
Mijn naam Yunus. Familienaam is Kurt.
Kort, oké.
Ja. Dayı bana dedi ki sen e, ayın yirmi, on yedisine kadar e, motosikleti aldığın yere gidip, yani gara, garaj, aldığım yeri garaj bu arada. Garaja gidip motosikleti yirmi beşe ayarlaman lazım.
En fazla yirmi beş kilometre gidecek ve e, onu yaptıktan sonra bana bir kağıt verdi. O kağıtla beraber işte polise gideceğim. O polis bana e, o polis bir daha kontrol edecek orada. Bakacak yirmi beş gidiyor mu diye. Ondan sonra e, ceza yazmayacak. Ama eğer şey olursa, eğer yirmi beşten e, hani bunu ayarlamazsam o zaman ceza yazacak ve bir dahaki motoru gördüklerinde götürecekler. İlk başta motoru götürmek istedi. Benden al- almak istedi. Ben ona söyledim, bu benim problemim değil yani, bu nerede almışsam onun problemi yani. Biraz, aslında farkındaydım da biraz şey yaptım işte. Ne diyorlar, demagoji yaptım. Ona dedim ki bu benim problem değil dedim. Benden alırsan dedim, bu benim şu problem dedim. Nereden geleceğim bunu, bunu alacağım vesaire vesaire falan dedi. Tamam o zaman dedi, senden almayacağım dedi ama sana bir tane kağıt vereceğim dedi. Sen o zaman e, o kağıtla beraber şeye gideceksin. O e, işte polise gideceksin ve problem çözülecek. Neyse, bu da böyle bir anıydı. <laughs> Ama ya yirmi, yirmi beş kilometre gitmek de çok saçma ya. Saatte yirmi beş kilometre gitmez ki yani, hızlanmaz bile yani. Bu saçma sapan bir şey yani.